Belgrad Ormanı'na yürümeye geleceğim demişti. Ve o saatten sonra da bir daha haber alamadık.
Yürüyüşe diye evden çıktı, ortadan kayboldu. Herkes onu bulmak için seferber oldu.
Peyzaj mimarı olan otuz beş yaşındaki Ece Güler iki Mart Pazar günü kayıplara karıştı. İddiaya göre genç kadın on yıldır çalıştığı hukuk bürosunda yaşadığı bir sıkıntıdan dolayı istifa etti ve ailesiyle bu konu üzerine cumartesi günü de tartışma yaşadı.
İş yeriyle alakalı bir sıkıntısı vardı. O gitmediği günde bir WhatsApp grubunda bir tartışma oldu. En sonunda o da herhalde patladı.
iki Mart Pazar günü Ece Gürel eşiyle birlikte evdeydi ve eşine dedi ki yürüyüşe çıkacağım, Belgrad Ormanı'na gideceğim dedi ve Belgrad Ormanı'na gitmek için toplu taşımayla buraya geldi. İddiaya göre Bahçeköy girişinden doğru girdi ve buraya doğru yürüdü.
En son evden çıktı on bir buçuk on iki gibi. Sonra ailesi aradı iki, iki buçuk gibi aradı, ulaşamıyordu.
Genç kadın uzun yürüyüşler sonrasında buraya geldi. Tam bu noktadan buranın fotoğrafını çekti. Sonra ise Londra'daki arkadaşına buranın fotoğrafını attı ve ne olduysa ondan sonra oldu.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Köprülü yol burasıydı.
Bak ne oldu. İki gün önce ben bunu dizide gördüm. Dedim Fethiye, biz Ece ile burada yürüdük.
Bu yoldan gidiyorum. Bu yoldan yürümemiştik. Bent'in oraya gitmiştik.
Evet.
Gidiyorum bakalım. Kalabalıklaştı. Asıl yeri de bulamadım. Kayboldum, oturdum. Ruhum geride kaldı.
İyi yaptın. Ben de markete çıkmıştım.
Süpersin kuzum. Bulunca söylerim ben de.
Ne yaptın? Navigasyonun açık değil.
Bu mesajlardan sonra mimar Ece Güler'den bir daha haber alınamadı.
Saat üç gibi falan ben aradım. Çalıyor telefonu, açılmıyor. Telefonu açılmıyor altıya kadar.
Ailenin kayıp ihbarı üzerine genç kadın hem pazar günü hem de dün geceden beri yetkililer tarafından aranıyor. Sadece ormanın içinde değil, gölde de arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Arama çalışmaları ormanda sürerken kayıp mimarın anne babası Müge Anlı'dan yardım istedi.
Orada güvenlikçi arkadaşlar zaten söylüyor. Bayağı yoğundu diyor zaten. Kalabalıktı diyor. Yani kimsenin görmemesi imkansız diyor.
İngiltere'de yazıştığı arkadaş da okul arkadaşı mı?
Lise arkadaşı. İlkokuldan itibaren liseye kadar üniversiteden ayrı.
Çünkü diyor ki bilmem kimlerle oturduğumuz yerde yeri mi arıyorsun falan diyor yani.
Ha, oralara, oralara gezmişler beraber.
Kafasını dağıtmak için gitmiş anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen, aynen.
Arama kurtarma devam ederken olay yeri incelemede geldi. İddiaya göre genç kadına ait bir sırt çantası ve sırt çantasının içinden de bir not defteri olduğu ortaya çıktı.
Ailesi ve yakınları Ece Gürel'den gelecek iyi haberi bekliyor.
Şimdi dün bu saatlerde muhabir arkadaşımız o noktadaydı ee, ve ondan sonra da eşyalarının bulunduğunu biliyoruz. İstihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır bizimle birlikte. Ramazan, hoş geldin yayına, ayağına sağlık.
Günaydın Cansın.
Maalesef üzücü bir olay. Ee, iyi bir haber gelmesini hala umut ediyoruz, bekliyoruz. Ne elimizdeki bilgiler? Şu an arama çalışmaları da devam ediyor. Bölgeye de gideceğiz biraz sonra.
Şimdi arama çalışmaları devam ediyor ama şöyle e, bu kayıp vakalarında her geçen dakika ve saatten sonra tabii ki e, endişe ve acaba sorularının daha fazla sorulduğu olaylar bu kayıp vakaları. Çünkü ilk yirmi dört saatte yetişkin bir insan için kayıp şahıs olarak aranıyor. Kayıp şahıslar büro ekipleri e, konuyla ilgilenirken artık bundan sonraki her saat diliminde de diğer birimler de acaba başına bir şey mi geldi? E, hayatıyla ilgili bir e, sıkıntılı bir durum mu var? Bu sorularda ciddi manada sorulmaya başlanıyor. E, kayıp olayının gerçekleştiği yer Belgrad Ormanı, çok e, sık ağaçlık alanların olduğu, e, yürüyüş alanlarının olduğu fakat yürüyüş alanlarının aslında bu haritadan da aslında Cansın konuşabiliriz.
Vereceğim arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ramazan bir özetlesin.
Bu alanların yürüyüş yolları olmasına rağmen yamaçların, sık yamaçların olduğu, de, dik yamaçların ve derelerin geçtiği e, kon, konuşmasında, e, yurt dışı ile yaptığı konuşmalarda yürüyüş parkını gösteriyor.
Bu yürüyüş parkurunun olduğu yer mi? Yoksa aksi yöndeki yer mi? Hmm.
Fakat aradan geçen üç gün içerisinde e, hangi lokasyona gitti, neler yaptı, bunlar soru işareti. Fakat şu an için o bölgedeki en büyük desteklerden birisi ilk olarak cep telefonu sinyalinden bulunmuştu.
Evet.
Şu anda o e, eşyalarının bulunmasının ardından hassas burunlu polis köpekleri, e, tırnak içerisinde kadavra aramalarında da kullanılan kadavra köpekleri o e, evden getirilen Ece Güler'in eşyalarıyla birlikte onlar koklatılıp başka orman içindeki yollara ya da arazilere de bir iz bıraktı mı oralar araştırılacak.
Hı hı. Otobüste evden çıkıyor, otobüsten iniyor. Sırt çantası var.
Şimdi buradaki gidişte Cansın tabii ki e, genç kadının başına bir şey mi geldi sorusunu da e, yine cepte tutuyor ekipler. Bu ihtimal zayıf olsa bile bu kamera görüntülerinde genç kadının arkasından giden biri ya da birileri var mı? Onlar da inceleniyor.
Hı.
Ancak görüntülerde tek başına gittiği görülüyor. E, iş yerinde bir tartışma olduğu, canının sıkkın olduğunu biliyoruz o gün.
Canı sıkkın olduğunu biliyoruz.
Yürüyüş patikalarında gittikten sonra e, yurt dışında yaptığı görüşmede e, psikolojik durumunun e, inişli çıkışlı olduğu bazı söylemleri var.
Yani yalnız kalmak istiyor sanki, onu söylüyor değil mi?
Yalnız kalmak istediğini söylüyor. E, ancak daha sonraki e, diyaloglarından birinde de işte ruhum geride kaldı diye bir söylemi var.
Hı, bu ormana girdiği an mı Belgrad Ormanı'na?
Evet, buradan ormana girdiği alan İ E T T otobüsünden indikten sonra
Bu arada bilmeyenler için şunu da söyleyelim. Belgrad Ormanı İstanbul'un göbeğinde.
İnsanların e, yürüyüş yaptığı, piknik alanlarının olduğu, mesire alanlarının olduğu bir nokta.
Hı hı.
Yani hani İstanbul'dan uzakta, şehirden uzakta bir yer değil. E, yürüyüş parkurunda çokça insanların kullandığı yer.
Kullandığı yer. Cansın, aslında arkadaşlarımız burada işaretlemişti. Orman yolu yürüyüşüne başladığı yer, işte dere kenarı oturup arkadaşıyla telefonda görüştüğü yer, arkadaşıyla konuştuktan sonra oraya doğru yürüdüğü yer, yani burada telefon sinyalinin son alındığı nokta. Şimdi burada temennimiz odur ki inşallah bu düşüncelerimiz doğru çıkmaz. Ancak e, bölgeye gidelim tabii ki de.
Bir bölgeye de gidelim mi? Kadir, Kadir Mercan bizi bekliyor. Senin bu gösterdiklerine geri döneceğim, anlatmanı da isteyeceğim. Çünkü eşyalarının bulunduğu yerde ormanın derinlikleri, ekipler orada, çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Kadir günaydın, hoş geldin yayına. Ee, önce şunu sorayım, sen gidince ekiplerle mutlaka görüşmüşsündür. Var mı yeni bir haber e, ya da yoğunlaşılan bir bölge?
Aslında iki tane yeni haberimiz var diyebiliriz Cansın. Birincisi o dün öğle saatlerinde çantanın ve e, montunun bulunduğu alandan on dört kilometre uzaklıkta bir hırka bulundu. Bu hırkanın da e, Ece'ye ait olduğu düşünülüyor. Şu anlık teyit edilmiş bir bilgi değil. Fakat bulunan hırkanın Ece Gürel'e ait olduğu e, tahmin ediliyor. Öncelikle onun bilgisini verelim. Öte yandan yaklaşık e, Belgrad Ormanı'nın yüzde ellisinin arandığına dair de yeni bir bilgi var elimizde. Onun da altını çizelim ve devam edelim isterseniz kameraman arkadaşım Burak'la birlikte. Şimdi Burak, ilk, ilk önce şu yukarıyı gösterebilirsen aslında o dün bulunan ilk ipucunun bulunduğu yer, o çantanın ve montun bulunduğu yer buradan iki kilometre ötede. Bu yamacın nereden bak bakarsanız bakın hemen sonuna kadar giderseniz eğer iki kilometre ileriye doğru giderseniz bulunduğu yer o nokta. Burak, senle beraber devam edelim. Ece Gürel'in de aslında ilk arkamda görmüş olduğunuz bu yoldan yürümeye başlıyor ve bu yoldan giriş yaptıktan sonra bu görmüş olduğunuz alandan tam tersi istikamete doğru yürüyüşünü yaptığını biliyoruz. Öte yandan bir yandan da kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. E, dün akşam saatlerinden itibaren de gece saatlerinde özel harekat polislerinin ve e, olay yeri inceleme ekiplerinin de bölgeye intikal ettiklerini, burada faaliyet yürüttüklerini söylemiş olalım sizlere. Öte yandan Burak, tekrar rica edeceğim, böyle yavaş yavaş gidelim. E, aslında o sizin stüdyoda gösterdiğiniz yerler şunlar olması gerekiyor. Yürüyüşe Ece Gürel bu noktadan başlıyor. Yani bu noktadan yürüyüşe başlıyor. Sonrasında bu noktada İngiltere'deki arkadaşıyla mesajlaşmalar ortaya çıkıyor. Ve bu noktada da telefon sinyalinin kaybolduğu bilgisi var. Peki telefonunu kendi mi kapattı yoksa başka biri tarafından mı
Kadir'e bir sorum olacak eğer vaktimiz
Tabii tabii.
kapandı ya da şarjı mı bitti?
varsa.
Bunun hakkında bir bilgi yok şu anda. Fakat şöyle bir durum var. Mesajların içeriğine bakılacak olursa şöyle bir mesaj geliyor İngiltere'deki arkadaşımdan, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Navigasyonunu kapatmışsın gibi bir mesaj var.
Bu mesaj biliyorsunuz bazı uygulamalar üzerinden e, arkadaşlarımızın veya eşimizin, dostumuzun bir, birbirimizde konumları açık olur. Burak yavaş yavaş da yürüyelim. O e, yürüdüğü yolu da gösterelim sizlere. Birbirlerinde konumları açık olur. Acaba birbirlerinde konumları açıktı, bu konumu kapatmasından mı bahsediyor? Yoksa Ece Gürel'in navigasyonda bir yeri aradığını mı kastediyor? Bunun için herhangi bir bilgi yok. Fakat emniyet ekiplerinin incelemelerinden sonra o mesajlaşmalar...
Bir dakika e, Kadir, şöyle sohbet sohbet olarak gidelim. Siz bir yandan ilerleyin. Şimdi bu navigasyon olayı önemli. Bir navigasyon, yani bulunduğu konumu mu yollamak istiyor arkadaşına kapalı, yoksa neden sürekli yurt dışındaki bir arkadaşıyla navigasyonu açık olur birbirini söyle.
Gel. Şimdi mes me, Cansın Elbecim, mesajlaşmalara bakacak olursak navigasyonunun kapalı e, mesajı var e, dikkat ederseniz.
Hı hı.
Şimdi hem telefonların e, uygulamalarında ya da telefonun kendi özelliği olarak konumumu paylaş gibi bir özellik var. Bunu süresiz de paylaşabilirsiniz.
Evet, evet.
Burak yavaş yavaş devam edelim. Bunu süresiz de paylaşabilirsiniz ya da belli bir saat aralığında da paylaşabilirsiniz. Fakat bu mesajda e, iç, mesaj içeriğindeki bu konum birbirleriyle paylaştıkları konum mu yoksa bir yeri aramak için e, ona gönderilmiş bir konum mu? Onun hakkında bilgimiz yok. Fakat e, şunun altını çizmekte fayda var. Ee, Bir ormanlık alandaysanız ki zaten burada vatandaşların sık sık ziyaret ettiği bir yer burası. Hem e, piknik e, yapma amaçlı hem de yürüyüş yapma amaçlı. Hatta at binmeye dahi gelenler var bu bulunduğumuz bölgeye. Burak yavaş yavaş devam edelim.
Telefonun birçok çekmediği nokta da var burada.
E, söylemiş olduğumuz gibi. Fakat ya şu anda bulunduğumuz noktada telefonun e, çok iyi çektiğini söyleyelim. Fakat şebekeden kaynaklı olarak telefonun e, çekmediği alanlar da var. Mesela buraya gelirken bu orman
Ramazan'ın sana bir sorusu var Kadir.
Şimdi, e, şimdi benim dikkatimi çeken şu oldu Cansın.
tabii ki.
Hı hı.
Biraz önce iki yeni bilgi dedin Kadir. Eğer bu bilgi teyitliyse bence çok önemli. on dört kilometre uzaklıkta e, genç mimara ait olduğu düşünülen bir hırkadan bahsediyorsun. Şimdi bu on dört kilometre uzaklıkta bulunan e, hırka bulunduğu yer bir çalıya çırpıya takılmış bir şekilde mi?
Evet, evet.
Yoksa yine e, bir yürüme yolunda mı? Yani on dört kilometreyi bir ormanlık alanda yani e, nasıl yürüyebilir bir insan?
Aslında Burak
Ne kadar bir sürede yürüyebilir? Çünkü e, bu çok önemli.
onun aslında çok özür diliyorum lafınızı böldüm Ramazan Almaşehir. Aslında onun da süresini ben gelmeden önce hesapladım. Daha doğrusu bilgiyi aldıktan sonra hesapladım. Ortalama bir insanın normal yürüyüş şekliyle e, on dört kilometreyi kat etmesi yaklaşık üç buçuk dört saatini alır. Ve Burak'tan rica edeceğim, şimdi araziye de bakacak olursak bu arazi sadece böyle düz
Geçer bile.
Yani bir de orman.
Geçer bile.
parkurlardan oluşan bir arazi değil.
Evet.
Aslında Aslında Burak'ın gösterdiği kadrajda biraz daha e, daha dik değil de daha eğimli bir arazide bulunduğunu söyleyelim. Yani Burak, sağ tarafa dönecek olursan hemen suyun kenarındaki yere dönecek olursak aslında böyle bir alanda bulundu. Su kenarında değil fakat böyle bir eğimli arazide bulunduğunu söyleyelim sizlere Ramazan Almaçayır.
Cansın, pazar günü hava durumuna ben bir baktım nasıl diye, parçalı bulutlu ve kar ertesinde bir İstanbul sabahı ve yollarında e, kaygan olabileceği o yağışla birlikte, yani bir insanın yürüyüş yolu haricinde patika yollarda hızlı bir şekilde yürümesi, yani e, bir kilometre iki kilometre değil on dört kilometreden bahsediyoruz.
Hı hı. Soğuk.
Hani bu geçişleri yapması uzun bir süre alması gerekiyor. Yani şimdi e, soğuk bir havada e, montunu çıkardığını anlayalım. Yani deriz ki hızlı yürümeyle terleme oldu vesaire, çıkardı.
on dört kilometre yürüdüyse mantıklı olabilir.
Çıkardı ama hırka da eğer e, Kadir'in söylediği gibi kayıp mimara aitse, yani hırkayı da çıkarması bu sefer artık e, doğru gitmeyen bir şeyler var normal insan e, fizyolojisiyle ilgili olarak.
Bir de şöyle düşünelim, kendimizi koyalım yerine. Şimdi tamam, e, psikolojisinin bozuk olduğunu biliyoruz.
Aslında Cansın Helvacı.
Bir yandan dün eşi bizim yayınımızdayken muhabir arkadaşımız Kübra ile konuştu. Dedi ki evet canı sıkkındı ama e, kendine zarar verecek bir insan değildi. Tabii her ihtimal değerlendiriliyor. Kimin ailesinde sorsanız bunu söyler. Allah korusun öyle bir sonuç gelmesin ama girdiniz buraya, ormanlık alana, tek başına bir e, kadın olarak ben söyleyeyim, defalarca da yürüdüm burada.
Evet.
O parkurdan saptınız diyelim tek başınıza. Ama e, bir yere kadar, bir yerden sonra bir tedirginlik hisseder. En azından yolu bulayım, hava kararmasın gibi gibi şeyler düşünürsünüz. Çünkü bazı derinliklerde telefon hatlarını çekmediğini biliyorum. E, telefonu çekmez, hadi haber alamam, şarjım biter, şu olur bu olur, bir sürü ihtimal yani. Bir yerden sonra bir kendi alanınızı çizer, güvenli noktaya dönersiniz. Çünkü parkur dışı konuşuyoruz.
Hı hı.
Çok da uzun bir parkur var burada.
Ama e, sen e, kendin üzerinden örnek verdin. O patika yollara girsen bile en azından acil aramalar için telefon çekmeme durumu olmayacağı için yüz on ikiyi arama, arama imkanın var.
Tabii.
Telefon neden orada kalıyor? Bu soruda yani
Hem o hem de acaba gerçekten on dört kilometre derinlikteki bir yola sapıldı mı? O da bir soru işareti şu an baktığında.
evet, kesinlikle.
Ne kadar canı sıkkın olursa olsun.
Olursa olsun.
Yani düşünürsün, bir durursun ama tabii yine geldi arama kurtarma köpekleri de, biraz önce sen bahsetmiştin.
Evet.
AFAD ekipleri orada yine.
Evet.
Ee, birçok ekibin arama çalışmaları devam ediyor. Arkadaşlarımız da o noktada nöbetlerini sürdürüyor. Kadir, aile yine orada mı? Bekleyişi sürüyor mu?
Şu anlık Cansın Helvacı ailenin aileden kimseyi göremedim ben ama ilerleyen dakikalarda ailenin de burada olması bekleniyor tabii ki. Özellikle şunu da altını çizmekte fayda var. Ee, Belçika'da iz takip E, alan arama köpeği de e, bu noktada aramalarını yapıyor. Aslında hummalı bir çalışma var. Yani şunu söylemekte fayda var. Burak, yavaş yavaş ilerleyelim istersen. Şunu söylemekte fayda var. Hem o göl arandı. Aslında gölün aranması uzun sürdü çünkü altı balçıkla kaplı gölün. Ve bu gölün altı balçıkla kaplı olduğundan dolayı e, aramayı da zorlaştırıyor. Yani o bizim termal, daha doğrusu su altı kameralarıyla ilerlemek oldukça güç çünkü e, görüş mesafesi otuz santimden daha düşük. Öte yandan termal kameralarla, dronlarla, drone destekleriyle havadan aramalar da yapılıyor ve karadan da aramalar yapılıyor. Aslında aramalar yapılıyor. Fakat e, sadece şu ana kadar bulunabilen tek bir iz var. Daha doğrusu bu sabah itibariyle ikinci bir iz var. Onun haricinde şu anlık bir e, izin olmadığını söyleyelim sizlere. Bizim umudumuz, herkesin umudu, tüm Türkiye'nin umudu aslında e, Ece'nin yaşıyor olabilme ihtimaline inanmak. Öte, e, diğer türlüsü zaten hepimizi hüzne boğacak şekilde.
Hı hı. Peki.
Fakat şöyle de bir durum var. Şimdi e, Burak, biraz daha devam edersen, sizlerin de söylemiş olduğu gibi iş yerinde, e, on senelik çalıştığı iş yerinde bir sıkıntı yaşıyor ve istifa etmek durumunda kaldığından dolayı psikolojisinin bozuk olma ihtimalinin üzerinde de duruluyor.
Evet. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Bu da ihtimallerden biri değerlendirilen.